Yozgat'ta bitkisel ürün satışı yapan Elif Aktar'ın sahibi Gökhan Çalımlı, kış mevsiminin vazgeçilmez içecekleri arasında zencefil, ıhlamur ve karışık kış çayının yer aldığını belirtti. Çalımlı, soğuk algınlığına karşı etkili doğal ürünlerin vatandaşlar tarafından sıkça tercih edildiğini söyledi.
Tamam.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Gökhan Çalımlı, Elif Aktar'ın sahibiyim.
Şu anki mevsim değişikliğinde kış ayındayız.
Yoz.
Ee, doğal olarak böyle çözüm neler vardır gribal enfeksiyonlara karşı?
Klasik zaten herkesin bildiği zencefil ve ıhlamur e, başı çekenler. Ayrıca fazla bilinmeyen böyle karışım kış çayları var. E, ekinezya diye bir bitki var, o da çok etkilidir soğuk algınlığına. Yeni çıkan madenci şurubu diye bir şurup var. E, son dönem modası e, kozalak şurubu var. Bunlar şu anda en baş çeken soğuk algınlığına kullandığımız bitkiler.
Geçmiş yıllarda şu anda hani Yozgat'ta çok fazla kar olması gerekiyordu. Mevsim geçişi oluyor. İnsanlar nelere dikkat etmeli genel olarak?
Ya kar olmadığı için biraz daha e, virüs çok e, çoğalıyor. E, daha çok hastalık oluyor tersine. E, tabii ki ilk başta giyimlerine, özellikle ayakkabı, kaban. E, bir de bağışıklık sistemini güçlendirici mevsimine uygun meyveler, e, sebzeler tüketmeleri daha uygun olur.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.